Şekilde yukarıdan aşağıya hizalanarak üst üste konulmuş kutular solundaki aynı şekilde hizalanmış kutulardan bir fazla olacak şekilde üst üste yerleştirilerek merdiven basamağı şeklinde bir şekil elde edilmiştir. Bu kutuların içine birden başlayarak ardışık doğal sayılar şekilde gösterildiği gibi yerleştirildiğinde soldan itibaren yirminci basamağın en altındaki sayı kaç olur? Birinci basamakta bir sayı, ikinci basamağın altında iki, üçüncüde üç, dördüncüde dört tane sayı var. on dokuzu çizersek on dokuzuncu basamağa burada on dokuz sayı var. Yani burada bir, burada iki, burada üç, burada dört, burada da on dokuz. Bir sütunun en üstündeki sayının ardışığı sonraki sütunda en alt. üç, dört. En üstte ardışığı, sonrakinde en alt. O zaman ben şu on dokuzun en üstündeki sayıyı bulursam yirminin en altındaki sayı onun ardışığı olacak. Burası da yirminci. İlk dört basamağın içerisinde kaç sayı var? on tane toplarsanız. bir tane, iki tane, üç tane, dört tane. O zaman bu aynı zamanda şu onu veriyor. on dokuzuncu basamağın en üstündeki sayıyı bulmak için on dokuza kadarki basamakların içerisindeki sayıların adedini bulmam gerekiyor. bir artı iki artı üç artı nokta nokta on dokuz, o da eşittir. on dokuz kere yirmi bölü iki, o da eşittir. Şurayı sadeleştirirsem on, yüz doksan benim on dokuzuncu basamağın en üstündeki sayının yüz doksan olduğunu tespit ediyorum. Bunun bir ardışığı yirminci basamağın en altındaki sayıdır. Yani yüz doksan birdir. Bize de zaten yirminci basamağın en altındaki sayı kaç olur? Cevabımız D seçeneği yüz doksan bir olur diyoruz.